Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir vloguma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biz bu tabiri caizse bu hafta sonu bir hafta sonu kaçamağı yapmak istedik. Bugün günlerden perşembe ama eşimin hafta sonu perşembe ve cuma günleri Bratislava'ya gidiyoruz.
Bugün bayram.
Evet, bugün bayram. <laughs> Ama hafta sonunda perşembe ve cuma olduğundan dolayı bizim için aslında hafta sonu değişen bir şey yok. Bratislava'ya gidiyoruz, Slovakya'nın başkentine. Bir böyle gezeceğiz, turlayacağız. Viyana'nın etrafındaki, yani Avusturya'nın etrafındaki şehirlere bir gidelim dedik. Gezelim dedik. Bakalım gidince orada görüşürüz. Bratislava Kalesi'nin dibinden merhaba arkadaşlar. İlk durağımız Bratislava Kalesi. Buraya geldik. Bakalım ne taraftan giriş yapılıyor ona bakacağız. Bu taraf çok merdivenli. İnşallah buradan değildir. Genelde insanlar hep yukarıya doğru gidiyor ama herhalde biz de oraya doğru gideriz. Kaleye giriş yaptık. Burası Viyana kapısıymış.
Ah batırdım.
Viyana kapısından giriş yaptık. Şimdi ilerliyoruz. Bakalım neler göreceğiz.
Anne burada çıkayım mı?
Düşme, dikkat et.
Tamam.
Kalenin iç kısmına doğru geçtik. Çok güzel, muazzam bir görüntüsü var kalenin.
Kökü 9. yüzyıla dayanıyor.
9. yüzyıla dayanıyor.
9.
Bayağı iyi ayakta kalabilmiş.
Macar
Dur yanına geleyim de öyle anlat. Bekle, yanına geleyim de öyle anlat. <laughs> Takipçilerim duymasın mı? Onlar da merak eder. Anlat.
Kökü 9. yüzyıla dayanıyor. Tabii 9. yüzyılda böyle mimari yoktu. Çok fazla restorasyondan geçti. Şu anki halde. Güncel restorasyon işte.
Ama yani tertemiz duruyor.
Uzun süre boyunca da Macar krallarına ev sahipliği yapmış.
Ha, krallar mı yaşamış?
Macar kralları yaşamış.
Yani
Şimdi de müze olarak.
Ağızlarının tatlarını biliyorlardı tabii. <laughs> Tuna Nehri'nin kenarında yer alıyormuş. Güzel oluyor ya böyle tarihi yerleri gezmesi. Biz çok seviyoruz. Bize çocuklarla falan nasıl geziyorsunuz diyenler oluyor ama sevinç işte geziliyor.
9. yüzyıldaki halini merak ediyorum.
Aynen.
baba o zaman rengi böyle cilt rengi gibidir.
Acaba yerler o günden kalma mı? <laughs>
Ya da şunlar şöyle miydi acaba?
Şu renklerde falandır evet.
Anne.
Efendim anne.
Çünkü bunların yani üstünden geçildiği çok belli.
Anne elinde bana da versene.
Buraya
Dur.
Ha mesela şu an burası beyaz ya.
Ha?
Bak şu köprünün üstündeki yer de UFO Kulesi.
Wow. Hangisi? Şurası mı UFO Kulesi? Kulesi. He. Aa,
UFO'lar işte inmiş orada kalmış.
çok güzel bir görüntü ama gel.
Ama anlatısın.
Vallahi.
Orada tam tarafı.
Siz görmüyorsun. Sen görmüyor musun annem? Tamam, ben seni kaldıracağım şimdi birazdan.
Ama şimdi o köprüyü nasıl çıkıyor?
Bak bak bu sarayın eski şeyleri bak. Eski taşları bak. Canım. Canım şu tam oraya doğru gidiyorsun, tam şöyle enseden köprüye enseden.
Bunlar ne oluyor? Şu şövalye mi?
Orayla birlikte olmadı hiç.
İnsanlar fotoğraf çekiniyorlar. Bizler de çekindik. Devamlı çekiniriz. Geliyor mu? Bir dakika.
Aşağıdaki de şey mi? Kralın çok aşağıda.
Alt tarafta da böyle heykeller falan var. Bir de oraya inelim. Bir de oraya bakalım. Ama manzara gerçekten çok güzel. Hadi ilerliyoruz. Saray olarak da kullanılmış. Mesela eski hali restore edilmeden önceki hali. Mesela bu şekilde eski kapı. Burada eski pencere. Öbür tarafta yine eski pencere ve üstüne yapmışlar. Neden böyle ilginç bir şey yapmışlar? Mesela o taraf daha böyle taş falan. İlginç olmuş gerçekten. Düzeldin mi? Arabadan birden indik ya. Üşüdün herhalde.
Kırmızı taşlı olanlar 9. yüzyıldan kalma bazilikanın kalıntıları. Siyah taşlılar 10. yüzyıldan kalma. Sarılar da 12. yüzyıla ait. Oradan göster.
Bir bakmışsın tamam kafaya.
Çok kötü ya.
Kocaman heykeller.
Ne? Kravat doldurun. Ne? Gördün mü kuşum?
Gördüm annem, kocaman aynı. Sarayın arka tarafı böyle bahçe tarzı.
O ya ben de hem Minecraft'ta böyle bir şey yapmıştım.
Yani bunlar böyleyse merdivenin girişinde duran,
Aynı şey ben sen
Süslü duruyor.
ha öyle değil mi?
Nasıl?
Merdivenin girişinde duran süslemeler böyleyse sence saray böyle olabilir mi?
Tabii ki olamaz. İşte restore bayağı kötü bir restore edilmiş. Bahçenin girişindeki süsler, heykeller.
Wow. Hamza.
Çok bir şey yok. Uzunlamasına bir masa düzgünleri.
Evet.
Ondan sonra kahvaltı.
Oturuyordum.
Bahçenin peyzajı güzel olmuş, güzel yapmışlar. Çocuklar biraz parkta oynamak istediler. Onlar parkta oynuyorlar. Geri kalenin, sarayın bahçesi de bu şekilde.
Evet.
Burası Aziz Martin Katedrali. Bratislava'nın en büyük ve en eski katedrali olarak geçiyormuş. Buralarda devam surları.
Şehir surları burası.
Ne diyor? O kadar büyük.
Demin ki geçtiğimiz yer kalenin surlarının olduğu kısım. Burası da işte katedral.
Anne, bence bunun için adamlar çıkıyor. Anne, bence bunun için adamlar çıkıyor.
Hı.
Bu adam ya.
Katedralin içi.
Öyle değil mi?
Nasıl?
Otomatikman korku filmi geliyor aklıma.
Tabii aynen <laughs> bizim için aynen korku filmi gibi. <laughs> Karanlık ve dehşetli.
Şuradaki şey Stephansdom'un uçlarına benzemiyor mu? Şöyle önünde dikenli dikenli.
Yok yok. Aynen.
Aynen bütün kiliseler birbirine benziyor.
Bak şurada bir mum yakma şeyleri var. Onun anlamını bilmiyorum. Ama bak burası günah çıkarma yeri.
Günah o kadar kolay çıkarılsaydı keşke.
Geliyorlar. O şey geliyor.
Rahip.
Ne deniyor ona?
Papaz mı?
Papaz herhalde. O gidiyor diğer tarafta sen gidiyor. Yani o senin diyor.
Günahlarını anlatıyorsun.
Aynen anlatıyor. O da ondan sonra Tanrı seni affetsin diyor.
He.
Ondan sonra tüy paps.
Tamam anne. <laughs> Bitti, bütün günahlardan arındın.
Ama yani şeylerine de işte sanatlarına da.
Diğer kiliselerde izin vermiyorlardı fotoğraf çekimine, video çekimine.
Hmm.
Burada bir şey demiyorlar. Ya da henüz fark etmediler.
Anne, babam görevli babam.
Oturma, ne yapacaksın?
Throne as a wedding present from the Ottoman Sultan Bayezid to the King of Hungary, Matthias Corvinus. Very pretty wedding present. Very valuable. Those that were paying a lot of gold.
Çıkıp böyle ince uzun bir yoldan geçtik. Eski şehre geldik. Bratislava'nın eski şehri. Bu tarafta var. O tarafa doğru gidiyoruz. Buralar turistik yerleri.
Sallanıyorlar.
<laughs> El sallıyorlar sana.
Sana da
Yüzyıla, şey diyor 14.
Dur sen.
yüzyıldan kalma şehrin dört giriş kapısından bir tanesi.
Yani dört bir tarafında var yani.
Şu kule olan alttaki giriş var ya.
zaten bu iş kalmadı.
Bayağı turistikmiş bura.
O diğer üçü var mı hala bilmiyorum da bu en bilindikleri.
He. Şunu sorsana.
Tamam.
Şunu sor.
İçeride daha çok var.
Şunu sor. Şöyle küçük alacağım.
How much is one?
Ha, 3.50'ymiş.
Ha.
Arkasında yazıyormuş.
İçeride bakacaksan içeride daha çok var. Gir içeri bak hadi.
Ha?
Hem sana daha şey verir.
Hiçbir şey demiyorum. Anne bak burada bayağı çok. Anne şu mavi olanı alsana olur. Hani biz bebekten bu vardı.
Hani mavi olan? Bu mu?
Hatırlıyorum bu. Bunu. Hani ben bunu hatırlıyorum.
Güzelmiş bak bu. Efendim hayatım.
Anne ben bunu hatırlıyorum.
Ha?
Nasıl? Ya öyle çok büyük istemiyorum. Şöyle küçük bir şey olsun. Efendim. Hı hı, o da güzelmiş.
Bak burada küçükler var.
Ne alacağım?
Daha da küçük de var.
Alacağım ben bir şey.
Farklı farklı şeyler.
Alayım ya.
Bak size ne diyeyim?
Bir de magnet aldım. Şöyle göstereyim. Bunu beğendik. Daha doğrusu Basri oğlum beğendi.
Bu ne?
Hadi bakalım. Buradan bir hatıra. Yola devam. Mikael kapısına yaklaşıyoruz.
Hemen karşıda da var.
Yani burası işte hediyelik eşya <laughs> olabilir.
Şimdi sen aldın. Kesin orası daha ucuz.
Buna ne verdik buna? 3.90 vermişiz.
Baba. Tam da değildim ya.
Şopron'da da vardı bunlar. Orayı hatırlattı bize. Efendim?
Burası sıfır noktası.
Neresi sıfır noktası?
Şehre göre burası sıfır noktası ve buradan hatta İstanbul'u bile gösteriyor.
Dünyanın.
Kaç kilometre olduğunu gösteriyor. Aa bakın üstüne yazıyor.
Asıl sıfır noktası Budapeşt, Macaristan,
Ha.
Tokyo, Oslo, Berlin, İstanbul buldum.
Kaç kilometre?
1231.
Bir şeye bakma oraya.
Buradan çıksak varız diyorsun öyle mi? Basri çekilir misin oğlum? Sıfır noktası.
Burası da Ulusal Tiyatroymuş. Gene böyle önünde bir meydan var. Burada da magnetler varmış. Burada kaçaysa?
Abim görmesin 1,5 euro mu yazıyor lan?
3 euro. <laughs> Yok. Benim gördüğüm 2.50. Evet, 1 euroya da varmış.
Ne canım ama.
Varmış varmış. 1 euroya da varmış ama onlar pek güzel durmuyor.
Kaçmış?
<laughs> Söyleyemem şu an kaç olduğunu. Aynısı mı? O kaça? O bir değildir ama.
Sen 1 euro mu dedin az önce?
Yok ya, yanlış duydun.
Hı hı.
Aynen.
Ha, eski araba.
Burada da sokak lezzetlerine denk geldik. Palaçinken vesaire. Onlara denk geldik. Böyle küçük standlar yapmışlar. Bak arabanın içinde. Kahve satıyor.
Köpeğe kakasını taşıdığını gördün mü?
Slovakya'nın sokak lezzetleri. <laughs> Kokular bir değişik değişik geliyor.
Sosis.
Evet oğlum, sosis kokuyor aynen. Ama biz onu yiyemeyiz, gel.
Kapamış mı anne?
Canım şu döner satıyormuş gibiydi aynı ya. Şu.
Hangisi?
Kaldırdığı et döner etiymiş gibiydi. Buradaki.
Hintliler mi? Yok, ben size güvenemiyorum.
Evet. Biz gezmeye devam ediyoruz. Yağmura yakalandık biraz. Aslında hiç göstermiyordu yağmur hava durumunda ama biraz atıştırıyor ama hiç sıkıntı değil. Gezilmeyecekmiş gibi değil zaten, herkes dışarılarda. Burada Tesco diyerekten bir alışveriş yeri var. Oraya girdik. Ben de oralardan çekim yapamadım çünkü telefonumun şarjı bitti.
Anti.
Şimdi eşimin telefonunu aldım, biraz onunkiyle çekerim. Böyle devam geziyoruz. Görülecek birkaç yer daha var. Oralara gidiyoruz. Oralara doğru. Yani Bratislava'da güzel bir şehir. Her yerden tarih. Her yerden çıkıyor yani. Hadi bakalım devam.
Bu karşı tarafta başkanlık binası. Buranın yine ünlü sembollerinden. Önünde dünya var. Dünya büyük bir şekilde. Şu an bilmiyorum yanına geçebileceğiz mi? Yol bulamadık. Geçebilirsek yakından gösteririm. Geçemezsek bu şekilde başkanlık binası. Burası da Mavi Kilise diye geçiyor. Ünlü bir kilisesiymiş.
Basının şeyine bakacaksın, kağıdına bakacaksın.
Akşam 5.30'da açılıyormuş bu kilise.
Ne yazıyor?
Neden özelliğini bilmiyorum. Şu an 5'e 5.30'a 10 var ama biz beklemeyeceğiz zaten. Normal bildiğimiz bir kilise sonuç itibariyle. Ama yani neden özelliği o şekilde onu bilmiyorum. Normalde böyle yerler akşam kapanır ama bu şekilde. Yağmurumuz da biraz çoğaldı. Ama sorun yok. Hadi devam gidelim. Bunların Halloween partisi geliyor ya, böyle süslemeler yapmışlar. Hamza. Tam gel, o kadar girmedi bile.
Hadi Halloween.
Çocuğu parçalıyorlar, gülüyorlar bir yandan da. Kabaklarını iyi süslemişler. Aa, burada da kara bir şey var. Hadi gelin çocuklar.
Baksana sen de geçelim.
Çocuklar. Girmem. Ha, korku yeri, korku evi mi? İyiymiş.
Girin biz sizi bekleriz.
Süslemişler ağlarla falan.
Duydun mu?
Duydum. Vallahi Basri'yi bilmiyorum da ben tek parça çıkamam herhalde. Basri beni bacağımdan <laughs> sürükleyerek çıkarır.
Ha, dur bakayım.
Hava kararmaya başladı.
I Love Pizza açılmadı mı hala? Ha, Cumhur'un yanına gidiyor.
Evet. Bu amcamız da madende çalışan bir işçiymiş.
Bilmiyorum ki pahalı.
Güzelliklerine bakar mısınız? Ne kadar güzel. Kasımpatı mı deniliyor? Rengarenk, çok güzeller. Şunlar da bir ayrı güzelmiş ya. Nasıl güzel duruyorlar. Maşallah Rabbim nasıl güzel yaratmış. Çiçek görünce kendimden <laughs> geçiyorum. Çok güzeller, çok seviyorum ya. Alışveriş merkezine geldik işte. Yemek yedik üst katında. Şimdi Billa'dan içecek aldık. O kadar çiçeği görmüşken ben de boş durur muyum? Durmam.
Sağ olsun eşim aldı. AVM turumuzu da yaptık, bitirdik. Şimdi çok şükür bin şükür evimizin yolunu tuttuk, gidiyoruz. Bratislava'yı gezdik. Güzel bir şehirdi, beğendik. Tarihi eserleri çok fazla. Zaten bu Avrupa ülkelerinin genelde hani hep birbirlerine benzedikleri için hepsinde de güzel tarihi eserler var görülebilecek. Güzel bir gezi oldu bizim için. Anı defterimize bir anı daha ekledik. Yorulduk, şu an çok yorgunuz. Evimize doğru gidiyoruz. Allah nasip ederse inşallah. Biz gezmekten güzel keyif aldık. Umarım siz de izlemekten keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.